Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Crash Report hatası verdiği için bunu araştırıp çözümlemesini buldum. ERROR LOADİNG kanalından selamlar. Sizlerle birlikte bunu çözerken nasıl yolu izleyeceğiz, bunu tek tek anlatacağım. Ben Windows 11 kullanıyorum. Siz Windows 10 falan kullanıyorsanız ona göre de anlatacağım. Dikkatlice dinlemenizi, videoyu sardırmadan dinlemenizi önemli rica ediyorum. Hiçbir yeri kaçırmayın. Arama menüsünü açıp aygıt yöneticisi diyoruz. Şunu buluyoruz. Buna basıp açılan sekmede burada ses, monitör, klavyeler, işlemciler, güvenlik, görüntü bağdaştırıcılarını bulup mesela örnek veriyorum. Sizinki Nvidia 1050 Ti olabilir, 3080 olabilir, farklı farklı ekran kartları olabilir. Bu ekran kartından kaynaklanan bir hata olduğunu buldum. Bunun üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Sürücüyü güncelleştir diyoruz. Açılan sekmede sürücü güncelleştir AMD Radeon HD 5570 diyor. Mesela benim ekran kartı modelimi söylüyor. Sürücüleri nasıl aramak istiyorsunuz? Sürücüleri otomatik olarak ara, bilgisayarımdaki sürücülere göz at. Bu değil. Sürücüleri otomatik olarak ara diyoruz. Buldu. Ekran kartımızı buldu. En iyi sürücüler zaten yüklü diyor şu an. Biz şuradan Windows Update açıyoruz. Şurada sizinki değişik olabilir. Güncelleştirmeleri denetle diyoruz. Benimki güncel olduğu için bir sorun, bir sıkıntı yok. Ben güncelledim, düzeldi. Sizler bunu güncelleyip ekran kartını, hatayı çözümleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu sağ alt taraftan beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Çözümlenmesini istediğiniz başka bir sorun, kod hatasıdır, DLL hatasıdır, nasıl şeyler ise buradan yorumlardan yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.